Sen bu kadar mı karaktersiz bir insansın bilmiyordum gerçekten. 3 hafta daha evde kalmak için. Çünkü niye Furkan her şeyi anlattı. Gerçekleri burada konuştu. Parayla insan yönetiyorlar. Lan bir program için sen dostunu satabilen bir insansın Simge o zaman. Bana programa çıkmadan önce talip gel dedin. Onun da hani onu seçeceğim. Ben programa gelmeden önce beni arayıp işte bana talip gelsene falan diyordun. Başvuru yerinde karşılaştık. Beni gördün, hemen Instagram'dan mesaj attın. Ben oraya evlenmeye çıkmadım ki. Sen elenmedin, diskalifiye oldun. Lan ben elendim mi dedim. Ben burada insanlara yemin ediyorum bakın ben size bazı açıklamaları yapmasaydım beni zaten geri alacaklardı. Hani burada bir şeyleri konuştum diye ben şu an o evde değilim. Tweet atarak gündeme gelecek. Ya o tweet'i gördüm ya, beynimden aşağı kaynar. Lan sen benim geçmişte aynı arkadaşlı, ben seninle aynı ortamda bulunmuşum. Sen nasıl gidip de böyle bir şey paylaşırsın? Normal açtı Twitter, normalde 100 beğeni geliyor, 100 tane kişi görüyor. Orada yazmış ya adımızı anma. Sen fake takipçi attırırken hesabına, fake fake böyle beğeniler kendi hesabına attırırken benim vardı Instagram'ım. Ben doğal kendi etkileşimlerimle keşfette zaten gidiyordum. Beni programa da zaten program çağırdı. Ben başvuru yapmadım. Keşfette görüp o yüzden çağrıldım programa. Ünleniyorsunuz, işte insanlar takip ediyor, size yazıyor diye hani bir yerlerinizin kalkmasına gerek yok. O insanlar da 3 kuruş fazla alayım diye işte onlara deniliyor ki Furkan'a git rezil et, anladın mı? Furkan için şöyle bir tweet paylaş, Furkan için şöyle bir yazı paylaş diyorlar. Oradaki yarışmacılardan abi, aa Furkan zaten programı karaladı. Oradan yürüyorlar, anladınız mı? Yönetmene, editörlere, yapımcılara yararlanmak için. Anladın mı? Doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar diye bir laf var. Bu laf çok doğru bir laf. Vallahi pişman değilim. Ben burada iyi bir şey yapmak isterken sonradan hani böyle kötü bir adam olarak yansıtıldım. Bunu nankörlük olarak algılıyorum. Ben burada bazı şeyleri anlatmasaydım bazı insanlar gerçek mantığıyla yaklaşacaktı orada olanlara. Kimseyle barışmadım arkadaşlar. Ya moruk, onlar da oradan uğraşıyor. Yani kafayı takmışlar, anladınız mı? Biz de yalnız değiliz yani. Gün gelir biz de onlarla uğraşırız. Lan bir program için sen dostunu satabilen bir insansın Simge o zaman. Vallahi hiç yakıştıramadım sana. Onun da hani onu seçeceğim. Ben programa gelmeden önce beni arayıp işte bana talip gelsene falan diyordun. Geçmişte biz seninle aynı ortamda bulunduk zaten. Bunu da orada da söyledim. Benim o zamanlar bir kız arkadaşım vardı ve seninle aynı ortamda bulundum.
Kız arkadaşım rahatsız olmasın diye ben çıktım o ortamdan, kalktım evime döndüm. Bunları da konuş Simge. Bana programa çıkmadan önce talip gel dedin. Başvuru yerinde karşılaştık. Beni gördün, hemen Instagram'dan mesaj attın. Ben seni seçmedim diye orada. Anladın mı? Bu kadar zoruna gitti. Bunu yapmamın sebebi ne? Yani sana gerçekten arkadaşça ben yaklaştım, dostça yaklaştım. Bir yanlışım olmadı. Sen nasıl gidip de oradaki program ya da işte X bir insana Furkan'ı şöyle yapalım, Furkan'ı linçleyelim dediğinde sen buna nasıl katılırsın? Sen bu kadar mı karaktersiz bir insansın? Bilmiyordum gerçekten. Bizim adımıza. Siz kimsiniz ki abi? Allah aşkına kimsiniz mesela? Hani Kısmetse Olur'dan önce kimdiniz? Tam ben de katıldım. Bak ben bunu inkar etmiyorum. Ama hani Kısmetse Olur bittikten sonra kim olacaksın sen? Yani biraz kitle daha hayatınızda yeni yeni burada ünleniyorsunuz. İşte insanlar takip ediyor, size yazıyor diye hani bir yerlerinizin kalkmasına gerek yok. Yani sizi var eden insanlar, gündeme getiren insanlar gündemden de alabilirler. Bunu da unutmayın. Kendinize çok güveniyorsunuz. Ben sizden önce zaten vardım Simgecim. Senin daha Instagram'ında hiç takipçin bir şeyin yokken, Instagram kullanmıyorken ben kullanıyordum. Influencer'dım Instagram'da. Markalarla çalışıyordum. Tudors'la çalışıyordum. Anladın mı? Sen fake takipçi attırırken hesabına, fake fake böyle beğeniler kendi hesabına attırırken benim vardı Instagram'ım. 3 günlük insanlar. Vallahi billahi. Bu kadar çocuklaşmayın ya vallahi billahi. Elif'le ben, lütfen beni Elif'le falan yakıştırmayın arkadaşlar. Beni Elif'le falan yakıştırmayın. Hiç alakamız bile yok ya. Geçen bölüm benim adım mı geçti? Ne diye geçti mesela? Tuğçe şey ya, Cinderella bence. Orada beğendiğim birisi görünüş olarak yok diyebilirim. Bir Aybüke güzel ya sanırım. Bakın arkadaşlar, programı izleyip oraya giden biriyle izlemeden giden birinin arasında çok fark var. Şimdi izlemeden gittiğinde, direkt oraya yeni başladığında gittiğinde, Çilek Hanım teşekkür ederim. Gittiğinde bilmiyorsun kim popüler, kim tutulur, kim tutulmaz. Anladın mı? Ama şimdi ben izleyip programa gittiğimde ben orada kimin popüler olduğunu, kimin güçlü bir yarışmacı olduğunu, kimin daha güçsüz bir yarışmacı olduğunu, popüler olan kız hangisi ya da en güzel kız orada hangisi. Yani bunları bilerek gitmiş oluyorum. Gitmiş olduğum için de bunları bilerek orada ne yapmam gerektiğini ona göre belirlerim. Strateji uygulamış olurum. Anladın mı? Bunun adı primse primdir yani. Ben böyle düşünüyorum. Kaç bölüm önden çekiliyor?
Ya burada bölümün kaç bölüm önden çekildiğini ben izah edemem size ama yani önceden çekildiğini söyleyebilirim. Gün falan veremiyorum, kusura bakmayın. Ya Erol tabii ki de gerçekten seviyordu kızı. Ben buna eminim yani. O ama onu sevmiyordu. O orada onunla oynuyordu yani. Ben böyle düşünüyorum. Kullanıyordu diye düşünüyorum. Öyle bir durum var mı diye sordum şeye, Melis'e az önce. O da dedi yani çıkıyorsa bile dedi şeydir, reklam içindir dedi. Prim içindir denildi. Kurgu için denildi. Ben böyle bir şey söylemedim ama. Elif elenir mi? Elif stratejilerine devam ederse elenmez. Son dakika golü, her şey olabilir. Sedat neden tutuldu sence? Çünkü sokaktan gelme bir çocuk. Çünkü orada işte herkese giydirdiği için halk da bunu seviyor, bunu tuttu. Bir ona gidiyorsun, bir ona geliyorsun. Sonra aa ben çok pişmanım bilmem ne. Bir kadına yakışmayacak şeyler. Yaren ile Erhan. <clears throat> Erhan sizce dışarıda olsa Yaren'le böyle olur mu? Yani bu pırlantayı dişe hani böyle bir şeylerle takmalar falan. Böyle şiirler yazıp okumalar falan. Sizce bu yani çok mantıklı geliyor mu size? Ne olur? Yeliz için de bir şey düşünmüyorum. Yeliz'in zaten olayını biliyorsunuz. Programda demiş ya, ben gitmişim ona demişim bana gelsene Talip diye. Çok ayıp etmiş orada. Yeliz de zaten çok kalmayacaktır. O da Erol'un üstünden oynayarak, öyle yaparak bir yanına gidiyor seviyorum. Bir işte sen bana işte şöyle yaptın. Mağdur kadına oynuyor. Strateji yapıyor abi, anladın mı? Hani halk sevsin, halk mağdur kadının yanında olsun diye bunları yapıyor. Ama çok kalmayacaktır. Yakında zaten görürüz her şeyi. Erol'la Yeliz olayı, ya Erol'la Yeliz çok kavga ediyor arkadaşlar. Hani böyle çok anlaşamıyorlar. Ama genelde böyle ilişkiler sevilir. Gerçek olan vardı tabii ki de. Gerçek bir ilişki kim diye sorarsanız ben orada şunu size söyleyeyim. Aybüke ile Tolga ilişkisi gerçekti. Ama bazı arkadaşlar araya girmeye çalışıyordu. Arkadaşlar kısmetse olur bir gün bitecek zaten. Yani öyle düşünün. Bugün kısmetse olur biter, başka bir program başlar. Bir gün bir dizi olur, anladın mı? Yine görürsünüz beni. Ben yani onlar beni bitiremez. Beni varlığımdan yok edemezler. Ben çocukluğumdan beri bu işlerin peşindeydim. Küçüklüğümden beri işte modellik yaptım, eğitim aldım. Gittim, geldim, medyada bir kitleye ulaştım. O kitleden sonra işte fotoğraf çekimleri, modelliği, hani bir sürü best model'lar, bütün yarışmalara, şeylere girdim. Yani bir anda buraya gelmedim. Bir anda da bitiremezler. Çevremiz var, eşimiz, dostumuz. Yani bir şekilde yine görürsünüz beni ekranlarda. <laughs>